Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 6. sınıflar yeni Peygamberimizin Hayatı ders kitabımızın 1. ünite konu anlatımını yapacağız. Konumuz gençlik yıllarında Peygamberimiz Hazreti Muhammed. Hadi başlayalım dersimize. Öncelikle bu dersimizde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in peygamberlikten önceki gençlik yıllarını, onun eşsiz ahlakını, insanlığa rehber olacak ilk ilahi mesajı nasıl anladığını keşfedeceğiz. Size bir soru sorayım. En kıymetli eşyanızı siz kime emanet edersiniz? Güvenilir birine değil mi? İşte Peygamberimiz emin idi. Muhammedül Emin'di. Kendisine güvenilen, sözünde duran kimse. Bu yüzden Mekkeliler tüm değerli eşyalarını Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e teslim ediyorlardı, emanet ediyorlardı. O da onları koruyordu ve tekrar sahiplerine iade ediyordu zamanı gelince. Mekke'de herkes, hatta düşmanları bile eşyalarını ona bırakırdı. Çünkü o asla yalan söylemez, emanete ihanet etmezdi. Bu yüzden Peygamberimize Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed, insanlar eşyalarını ona gözü kapalı veriyorlardı. Hılfül Füdul, iyilik timi yani Erdemliler Birliği. Açıklaması haksızlığa karşı kurulan barış cemiyeti. Mekke'de güçlü olan haklıdır düzeni vardı. Zayıflar bu yüzden eziliyordu. Bir grup Mekkeli akil insan harekete geçti ve Peygamberimiz gençken bu haksızlığa dayanamadı ve Erdemliler Birliği'ne katıldı. Mesela örneğe gelen, Mekke'ye gelen bir yabancı haksızlığa uğrarsa hakkını alana kadar onun yanında dururlardı. İşte buna Hılfül Fudul, Erdemliler Birliği ismi verilmiştir. Tefekkür, derin düşünme demektir, kafa yorma demektir. Risalet ise peygamberlik Allah'ın vahiylerini insanlara duyurma görevi. Nübüvvet, risalet, peygamberlik hepsi de eş anlamlı kavramlardır. Evet, geçelim Muhammedül Emin, herkesin güvendiği genç. Peygamber Efendimiz gençlik yıllarına itibaren doğruluğu, dürüstlüğü, güzel ahlakıyla tanınmıştır. O asla yalan söylemezdi, verdiği sözü de muhakkak tutardı. Emanete sahip çıkar, sahiplerine kendisine verilen emanetleri eksiksiz olarak teslim ederdi. Bu yüzden insanlar en değerli eşyalarını Hazreti Muhammed'e emanet ederlerdi. Peygamberimize Mekkeliler El-Emin, güvenilir ismiyle birlikte Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed sıfatını vermişlerdir. İşte bu güven onun toplumdaki saygınlığının ve gelecekteki peygamberlik liderliğinin temelini oluşturuyor idi.
Hılfül Fudul, yani adaletin peşinde. Erdemliler Birliği. Cahiliye döneminde Mekke'de güçler zayıfları eziyor. Asabiyet anlayışı var, kadınlara değer verilmiyor, dışarıdan gelen misafirlere kötü davranılıyor, haksızlıklar yaşanıyordu. İşte Peygamberimiz bu duruma kayıtsız kalmadı ve henüz genç bir delikanlıyken daha Hılfül Fudul isimli derneğe, yani Erdemliler Birliği'ne katılarak safını gösterdi. O da doğrudan, adaletten, haklıdan yana olduğunu bize ispatladı. Peki amacı neydi bu birliğin? Mekke'de zulme uğrayan yerli veya yabancı kim olursa olsun hakkı kendisine verilinceye kadar onunla birlikte hareket etmek. Yani zulmü önlemek, adaleti sağlamaktı. Peygamberimiz Hazreti Muhammed İslamiyet döneminde bile böyle bir birliğe çağrılsaydı katılacağını belirtmiştir. Yani o birliğin ne kadar güzel işler yaptığını bize gösteriyor. Kabe hakemliği. Yani kapıdan ilk gireni hakem seçiyorlar. Düşünebiliyor musunuz? O giren Hazreti Muhammed olunca herkes seviniyor. Ona güveniriz diyorlar. Kabe onarılırken kutsal taş, Hacerül Esved taşını yerine koyma şerefi üzerine kabileler arasında büyük bir anlaşmazlık çıkıyor. Halbuki Kabe'yi kabileler birleşmişler, tamir etmişler, yeniden yapmışlardı. Ancak asabiyet anlayışından dolayı, kabilecilik anlayışından dolayı, bizim kabilemiz sizin kabilenizi döver anlayışından dolayı Hacerül Esved taşını yerine koyma konusunda bir türlü anlaşamamışlar. Ve oradan birisi demiş ki kapıdan ilk giren kişi olan kim olursa onu seçelim. Ve ilk giren de Hazreti Muhammed olduğu için onu hakem seçiyorlar. O adaletine güvendikleri için, Peygamberimizin adaletine güvendikleri için bu karardan memnun oluyorlar. Peki Peygamberimiz nasıl bir çözüm buluyor? Dahiyane bir çözüm buluyor. Yani taşı tek başına koymuyor tabii ki. Hırkasını yere seriyor, taşı üstüne koyuyor. Her kabileden bir reisin taşın, hırkanın ucundan tutmasını söylüyor. Ve taşı böylece bütün kabile reisleri ortak bir şekilde kaldırıyorlar. Peygamberimiz de kendi elleriyle taşı şu anki bulunduğu yerine yerleştiriyor. İşte bu olay onun ne kadar adil ve birleştirici olduğunu herkese bir kez daha gösteriyor. Yani herkes ben de taşıdım diye mutlu oluyor. Büyük bir savaş önlenmiş oluyor. Örnek bir aile, yani Hazreti Hatice ile evliliği. Mutlu yuva, evlilik. Hazreti Hatice peygamberimizin dürüstlüğüne hayran kalıp evlilik teklif ediyor. Peygamberimiz Muhammedül Emin'di. Hazreti Hatice de Mekke'nin tahiresiydi. Tertemiz lakaplı ismiyle meşhurdu. İşte Hazreti Hatice ticaret kervanı yönetmesi için anlaştığı Hazreti Muhammed'in Meysere, yani yardımcısı Meysere'nin anlattığına göre dürüstlüğünden, ahlakından çok etkileniyor ve Hazreti Muhammed'e evlilik teklifinde bulunuyor.
Evlilikleri Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed'in tabii ki karşılıklı sevgiye, saygıya ve desteğe dayalıydı. Bu evliliklerinden 6 tane çocuklar olmuştur. Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma şeklinde. Bu evlilik aslında zor günlerde birbirlerine nasıl destek olunacağının en güzel örneğiydi. Peygamberimiz mutlu bir yuvada eşi Hazreti Hatice ile birlikte yaşamıştır. Şimdi öğrendiklerimizi pekiştirelim. Mesela buradan nasıl sorular gelebilir bize? Birinci sorumuz, Peygamberimize gençliğinde neden Muhammedül Emin denilmiştir? Şöyle diyeceğiz, çünkü çok dürüst, doğru sözlü, güvenilir bir insandı. İnsanlar en kıymetli eşyalarını ona gözleri kapalı emanet ederdi. İkinci sorumuz, Hılfül Fudul yani Erdemliler Birliği ne amaçla kurulmuştur? Mekke'de yapılan haksızlıklara, işte Mekke'deki zulme karşı durmak, mazlumların hakkını savunmak amacıyla Hılfül Fudul Erdemler Birliği kurulmuştur. Peygamberimiz de bu birliğe katılmıştır. Üçüncü sorumuz, Kabe hakemliği olayında Peygamberimiz nasıl bir çözüm bulmuştur? Hacer-i Esved taşını bir örtüye koyarak tüm kabile liderlerinin birlikte taşımasını sağlamış, böylece büyük bir kavgayı önleyip herkesi memnun eden adil bir çözüm bulmuştur Hazreti Muhammed. Evet, şimdi de ilk mesaj, heyecan, Hira, hakikat arayışı, Hira'da tefekküre geçelim. Hazreti Muhammed toplumdaki yani Mekke'deki putperestlikten, putlara tapmalarından, adaletsizliklerden, ahlaki çöküntüden çok rahatsızdı. Bu yüzden o sık sık Mekke yakınlardaki Nur Dağı'nda bulunan zirvesindeki Hira mağarasına gider, orada inzivaya çekilirdi. Tek başına kalırdı. Burada günlerce tek başına kalır, kainatın yaratılışı, hayatın anlamı üzerine derin derin düşüncelere dalardı. Tefekkür ederdi. İşte bu derin düşünmeye tefekkür diyoruz. Bu süreç onu peygamberliğe hazırlamıştır aslında. Çünkü Mekke şehrinin gürültüsünden, taptıkları batıl inanç putlardan sıkılan peygamberimiz işte Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında derin düşüncelere, tefekküre dalmıştır. İlk vahiy ve oku emri. Yıllardan 610 Ramazan ayı. Hira mağarasında tefekkür halindeyken Cebrail aleyhisselam vahiy meleği peygamberimize görünür ve ikra, oku der. Peygamberimiz heyecanla ben okuma bilmem diye cevap verir. Melek bu durumu 3 kez aynı emri tekrarlar. İkra, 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 oku der. Ardından Alak suresinin işte ilk 5 ayeti gelir ki Peygamberimiz ben okuma bilmem deyince yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan, pıhtılaşmış kandan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir.
Evet, ilk 5 ayet geldiğinde Peygamberimiz korkuyla eve koşuyor. Eşi Hazreti Hatice'ye olan biten anlatıyor. Ama Hazreti Hatice ne yapıyor? Tabii ki Peygamberimizi sakinleştiriyor. Korkma, Allah seni yalnız bırakmaz. Çünkü sen garipleri korursun diye Peygamberimizi hem teselli ediyor hem de İslam'a ilk inanan kişi olarak tarihe geçiyor. Ardından bilge bir kişi olan Varaka bin Nevfel'e götürüyor Hazreti Hatice Peygamberimizi. Varaka da kendisine gelen meleğin Cebrail olduğunu, onun artık yani Hazreti Muhammed'in peygamberlikle müjdelendiğini söylüyor. Böylece Hazreti Muhammed'in risalet görevi, peygamberlik görevi de başlamış oluyor. Hazreti Adem'le başlayan peygamberlik serüveninin son temsilcisi Hazreti Muhammed oluyor. Örnek sorularımızla pekiştirelim konumuzu. Peygamberimiz peygamberlikten önce neden sık sık Hira mağarasına giderdi? Cevap çok basit. Toplumdaki yanlışlıklardan uzaklaşmak, Allah'ın varlığı, kainatın yaratılışı gibi konular üzerine derin düşünmek, yani tefekkür etmek için giderdi. İkinci sorumuz, Peygamberimize gelen ilk vahiy, ilk emir nedir ve hangi surededir? İlk emir İkra, okudur. Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Üçüncü sorumuz, İlk vahiy geldiğinde peygamberimize ilk inanan ve onu teselli eden kişi kim olmuştur? Tabii ki eşi Hazreti Hatice olmuştur. Ona inanmış, destek olmuş ve onu teselli etmiştir ve ilk Müslüman olarak tarihe geçmiştir. Şimdi de İslam'a davetin ilk yılları hakkında bilgiler verelim. Zorluklar ve yeni başlangıç. Yani Peygamberimiz insanlar İslam'a davet etme görevine öncelikle ailesinden başlıyor. En yakın arkadaşlarından başlıyor. Çünkü müşriklerin, putperestlerin, zalimlerin şiddetinden, işte kendilerine zarar vermesinden çekindikleri için. Peygamberimiz dini anlatınca ilk inananlar eşi Hazreti Hatice, amcasının oğlu Hazreti Ali çocuklardan, yakın arkadaşı erkeklerden Hazreti Ebubekir ve azat ettiği, özgürlüğüne kavuşturduğu kölesi Zeyd bin Harise oluyor. Bunlar İslam tarihindeki ilk inananlardır. İlk merkez, Hazreti Peygamber ilk davet faaliyetlerini Erkam bin Ebul Erkam'ın evinde, yani Darul Erkam'da gizlice yürütüyor. Burada insanlar İslam'ı anlatıyor, onlara rehberlik ediyordu. Evet, ama İslam öyle kolay kolay anlatılamıyor tabii ki. İnananlara baskılar, zulümler başlıyor. Zorluklar, sabır ve hicret. Müslümanların sayısı arttıkça zaten Muhammedül Emin, Hazreti Muhammed'e güvenenler, putperestliğin yanlış olduğunu görenler İslam'a giriyorlar. Bu durumdan Mekkeli müşrikler rahatsız oluyor ve Müslümanlar olan baskıları daha da artıyor. Peygamber Efendimiz Müslümanlar artık Mekke'de zulüm görmeye başlayınca Habeşistan'a hicrete izin veriyor. Habeşistan günümüzdeki Etiyopya devleti. Zulümden kaçan bir grup Müslüman adil kralı Necaşi'nin yönettiği Habeşistan'a hicret ediyor. Bu İslam tarihindeki ilk hicrettir.
Ardından yine daha sonraki yıllarda Habeşistan'a tekrar hicret oluyor. Yani iki defa. Müslümanlar bu şekilde kendilerini korurken müşrikler boş durmuyor. Bu kez de boykot yılları başlıyor. Müslümanlara tüm sosyal, ticari ilişkileri keseceklerini söylüyorlar ve 3 yıl boyunca 616'dan 619 yılına kadar Müslümanları açlıkla, yoklukla imtihan ediliyor. Ama hiçbirisi dininden vazgeçmiyor. Hazreti Muhammed'e imandan vazgeçmiyor. Çünkü hak yolu, doğru yolu buldu onlar. Ve hüzün yılı, Peygamber Efendimizin en büyük destekçisi amcası Ebu Talip'tir. 8 yaşından 25 yaşına kadar onun yanında kalmıştır. O vefat ediyor. Kısa bir süre sonra da eşi Hazreti Hatice vefat ediyor. Tabii bu duruma Peygamberimiz üzülüyor. İşte o yıllara hüzün yılı, 620 yılına hüzün yılı adı verilir. Peki tüm bu olaylardan ne anlıyoruz? Müslümanların inançları uğruna gösterdiği sabrı, kararlılığı görüyoruz. Hak din İslam'a olan desteklerini, Peygamberimiz olan imanlarını ve sarsılmayan imanlarını görüyoruz. Medine'de yeni bir toplumun doğuşu. Peygamber Efendimiz'e Medine'den grup grup insanlar gelip dini öğreniyorlar ve Müslüman oluyorlar. Ve Müslüman olduktan sonra Mekke'deki baskıyı, zulmü gördükleri için Peygamberimizi ve Müslümanları Medine'ye davet ediyorlar. O zamanki ismi Yesrib. İşte Akabe biatları ile Medinelerin daveti üzerine Müslümanlar 622 yılında Mekke'de Medine'ye hicret ediyorlar. Peki Müslümanlar Peygamberimiz Medine'ye vardıklarında ne yapıyorlar? İlk iş olarak Mescid-i Nebevi yapılıyor. Hem ibadet hem de devlet işlerinin yürütüldüğü bir merkez yapılıyor. Ardından kardeşlik anlaşması yapılıyor. Buna muahat denir. Mekke'den gelenlere muhacir denir. Onları karşılayan Medinelilere ensar denir. Peygamberimiz Mekkeli muhacirlerle Medineli ensarları kardeş ilan ediyor. Ve muhacirlerin işte Mekke'den geldikleri için hiçbir şeyleri yok. Niye geldik? Keşke gelmeseydik, açlıktan öleceğiz hissine kapılmamaları, Medine'de rahat etmeleri için işte muahat anlaşması çok güzeldir. Medine vesikasını yapıyor Peygamberimiz. Yani şehirde yaşayan Yahudiler ve diğer gruplarla herkesin haklarını koruyan bir toplumsal sözleşme imzalıyor. Böylece Medine barış ve adalete dayalı bir şehir devleti haline geliyor ve Müslümanlar orada dinlerini rahat bir şekilde yaşıyorlar ve İslam bütün dünyaya oradan tebliğ edilmeye devam ediyor. Ve mücadelenin zafere ulaşması, Mekke'nin fethi. Medine'de güçlenen Müslümanlar Mekkeli müşriklerle Bedir, Uhud, Hendek savaşlarını yapıyorlar. Ardından Hudeybiye Anlaşması'yla siyasi bir güç olarak Mekkeliler Müslümanları tanıyor. Anlaşmanın bozulması üzerine Hazreti Peygamber 630 yılında büyük bir orduyla Mekke'ye yürüyor.
Kovuldukları, çıkarıldıkları, hicret ettikleri Mekke'ye Müslümanlar savaşsız bir şekilde çatışma yaşanmadan giriyorlar ve orası fethediliyor. Peygamberimiz kendisine yıllarca zulmeden Mekkelilere karşı intikam yerine, onlardan öc almak yerine, onları öldürmek yerine genel af ilan ediyor. İşte bu olay İslam'ın adalet ve merhamet ilkelerinin en büyük göstergesi oluyor. Çünkü artık Mekke'de durulamazdı. 622 yılında Mekke'de Medine'ye hicret ettiler. Orada Mescid-i Nebi yaptılar. Muhacir Ensar kardeşliğini kurdular. Yıllar sonra işte güçlü bir orduyla Mekke'ye yeniden döndüler. Kan dökülmedi. Peygamberimiz kendisine yıllarca eziyet edenleri affetti. Ve burada Peygamber Efendimiz bir veda hutbesi gerçekleştirdi. Hazreti Peygamber 632 yılında ilk ve son haccını yapıyor. Bu hac sırasında 100 binden fazla Müslümana veda hutbesini okuyor. Orada ırkçılığın olmadığını, kadınların hakkını yenmemesi gerektiğini, kan davası gütmeyin gibi evrensel mesajları tüm insanlığa aktarıyor. Ne diyor Peygamberimiz orada? Tüm insanlar eşittir, Müslümanlar kardeştir, kadın hakları gözetilmelidir, kan davaları ve faiz yasaklanmıştır. Size iki emanet bırakıyorum, Kur'an ve sünnet. Onlara sarıldığınız sürece asla sapıtmazsınız, doğru yoldan ayrılmazsınız buyuruyor. İşte bu evrensel mesajların ardından Medine'ye Peygamber Efendimiz dönüyor ve 8 Haziran 632'de Refikul Ala'ya, en yüce dosta Rabbine kavuşuyor, vefat ediyor. Peki neler anladık bu ünitemizden? Örnek karakter Hazreti Muhammed'in gençliğinden itibaren güvenilir, el emin olduğunu, adil, hılfül fudul olduğunu, birleştirici, Kabe hakemliğinde ahlakıyla toplumda öne çıkıyor. İlahi çağrı geliyor. Onun işte bu sağlam karakteri ve hakikat arayışı, tefekkürü, Allah tarafından peygamberlik yani risalet göreviyle görevlendirilmesinin zemini hazırlıyor ve örnek hayatı. Aldığı bu görevi sabır, merhamet ve adaletle yerine getirerek tüm insanlığa Hazreti Muhammed rehber oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda tüm derslerimizin konu anlatımlarını bu şekilde izleyebilirsiniz. Sizler de abone olmayı, güzel yorumlar yapmayı, videolarınızı beğenmeyi unutmayın diyor. Yeni derste de görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. e-akademi TV WhatsApp kanalımıza takip ederek tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.